Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinizin de videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda, e, evet, bu videomuzda anlatılanlar, bu videolarımızda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, ben bu videomuzda sizinle am, bu videomuzda sizinle Ampleforth forth coin'i e, yorumlayacağız, inceleyeceğiz, sonra buna bakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bir önceki videolarda gibi biliyorsunuz ama tek biliyorsunuz ama bu videoda anlatılanlar, yani bu bütün Aptos kanalında anlatılanlar, anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlarım.
Ampleforth forth coin'in şu an sert bir düşüş yaşanıyor yani. Bak şu an üç dolar seviyelerinde seyirciler. Ampleforth forth coin şu an için üç dolar seviyesinde. Bakın Ampleforth forth coin'de şöyle bir düşen trend var. Bu düşen trendi üç buçuk dolarlarda kırabilirse Ampleforth forth coin tekrardan on dolar yolu seyirciler. E, ve bu arada daha da yukarıları beklenebilir seyirciler. Yani kritik direnç ise e, tekrardan on dolar seviyesine doğru yükselebilir. Bakın benim zaten e, Fortcoin'de bu beklenti e, kolay e, kırk beş dolar yani e, siyasa. Bakın tahminlerim açıklanacak. Bir sonraki videoda tahminlerimi de göreceksiniz. Tahminlerimi açıklayacağım siyasa. Şöyle. Üçüncü sırada şöyle bir Ampleforth forth coin uzun vadeli haftalık grafiğinde de bunu görelim seyirciler. Bakın üç dolar seviyelerindeyiz. beş dolar transit kırabilirsek Ampleforth forth coin tekrar sekiz buçuk dolar seviyesinde. Ampleforth forth coin on dolar yol seyirciler. Şimdi Ampleforth forth coin bir önceki bu seviyesi elli dolar gelir mi? Gelir bence. Kolay gelir. Kolay gelmesi bekliyorum. Ben Ampleforth forth coin'in o seviyeleri seyirciler. Şöyle bir. Evet, şimdi sırada şöyle bir Ampleforth forth coin haberlerine bakalım seyirciler. Fortcoin haberleri. Şöyle bakalım Ampleforth forth coin haberlerine seyirciler. Ampleforth Govar Ampleforth Governance Token. Ampleforth Governance Token seyirciler. Ampleforth Governance Token. Fort nedir? Fortcoin. Seyirciler şöyle bir. Fort, Fortcoin, Ampleforth Governance, Governance Token. Fort nedir? Fortcoin geleceği. Fortcoin, Ampleforth ekosisteminin yönetişim tokeni olarak tanıtılmıştır. Bu kripto para birimi Ampleforth protokolünün A M P L kullanıcılarına yönetim yetkisi ve protokol üzerindeki e, değişikliklerde söz sahibi olma fırsatı sunar. Proje aynı zamanda bir DeFi projesinin önemli bir parçası olarak kripto ekonomideki yenilikçi finansal modellerin geliştirilmesine katkıda bulunur. Böyle seyirciler şu an için şöyle bir. Her kadar şöyle bir Fortcoin'e CoinMarketCap'ten bakalım seyirciler. Fortcoin, CoinMarketCap. Şöyle bakalım seyirciler.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Um, piyasa değeri kırk beş milyon dolar. yirmi dört saatlik hacim bir milyon dolar. Hacim piyasa yirmi dört saatlik iki nokta otuzluk yükseliş var. Ulaşımlık tedarik on dört milyon Ford. Toplam arz on beş milyon Ford. Max tedarik on beş milyon Ford. Tam seyredilmiş piyasa değeri kırk altı milyon Ford coin için. Yani arkadaşlar şöyle bir Ethereum ve Etherscan sözleşmesine de bakalım. Sonra bitiririz yani diyeceklerim böyle benim için. Ampleforth forth coin hakkında söz şöyle bir. Hmm, bakın Max Total var burada. Ee, bakın e, maksimum toplam var on beş milyon Ford token sahipler yirmi altı bin kişi, toplam transferler iki yüz seksen üç bin seviyesiler, pazar fiyat üç nokta sıfır dört dolar, yüzde sıfır nokta sıfır altı yükseliş var. Ampleforth forth coin seviyesiler, e, zincir içi piyasa değeri kırk altı milyar dolar seviyesiler. E, doksan piyasa değeri otuz dört milyar dolar seviyesiler. Token sözleşmesi on sekiz ondalık sayıyla seviyesiler şöyle bir. Hmm, bunu da gördük mü? Bitirelim mi o zaman? Evet, şöyle bitireceğiz yayını. İzleyiniz de sevgili izninizden. <laughs> Evet. Fortcoin'de benim yükseliş beklentilerim var. Hani yükseliş vermeyebilir şöyle. Evet, e, tekrardan bir yayının daha şöyle bir sonuna geldik sevgili. E, güzel bir analiz videosuydu. Güzel analiz ettik. Bitcoin, altcoin, kripto paralar sayılar şöyle bir. Bakın X B G Coin'de ne diyorum ben? E, ben Ampleforth forth coin'de benim yükseliş beklentilerim. E, bakalım nereden dönecek bu da sayılar şöyle bir. Ama her an yükseliş geçer patlamaya ama her şey. Abi Ampleforth forth coin sayılar. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.